Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Survival çekiyoruz. Bugün arkadaşlar normal bir survival çekiyoruz. Şimdi tamam. Her şeyimiz çok iyi. Tamam. Beyler, bugün survival oynuyoruz. Şimdi hiç şey yapmadan hemen başlayalım. İnşallah kayıt başlamıyor. Çünkü şu an Windows'a basarsan çökecek. Oyun çökecek. Ben de söveceğim burada. Her neyse. Şimdi. Tamam. O ne lan? Lan bu kim? Bekleyin. Bu tek oyunculu değil miydi? Arkadaşlar size yemin bile edebilirim. Bu tek oyunculu. Yeminle de ananis toprağa ver. Ne oluyor lan, bu ne? Siz duyuyor musunuz? I am watching you with every living creature every. Ne diyor bu, ses duyuyor musunuz? Bir dakika. Ses duyuyor musunuz? Bu diye biri. Tapta birisi daha gözüküyor. Arkadaşlar size yemin edebilirim. Biri beni izliyor mu? Bakın. Seni her yerden izliyorum. Bir şey falan ve şu anda ses veriyor. Çok garip bir ses. Bu ne? Çok rahatsız edici. Arkadaşlar size yemin bile edebilirim. Şu an beni izleyen biri yok. Her neyse. Bir lag olmuş olabilir diyeceğim de böyle bir lag ilk defa görüyorum. Ayrıca böyle bir ses değil. Bu nasıl ses? Aç şunu. Tamam gitti. Ses. Tamam. Tamam. Bu kim bilmiyorum. Ama arkadaşlar şimdi odun falan kıralım. Belki arkadaşım falan olacak diyeceğim de benim arkadaşlarım hayatta böyle isimler yapamaz. Belki birkaç arkadaşım yapabilir. Mesela en iyi arkadaşlarımdan Remzi belki. Ya da Batu Alp Turgut. Ya da Yusuf. Şimdi bildiğimiz üzere bakın size yemin bile edebilirim. Bu tek oyunculu bir dünya ve şu an chatte şurada biri gördüm sandım bu arada. Ben seni her yerden izliyorum. Every living creature every, bu isim büyük ihtimal şu taptaki isim. Taptaki isim gözükmüyor bile yani diye bir ismi var. Çince mi artık, Hintçe mi, nasıl bir şey bilmiyorum ama şu anda bir yerde gözükmüyor ama beni bir yerden izlediği söyleniyor.
Şimdi hemen şöyle bir kazma yapalım. Bir kılıç yapalım. Sonrasında bir balta yapalım. Şimdi tamam. Şey diyeceğim, devam ediyor değil mi? Kayıt. Devam ediyor. İnşallah çökmez. Ananı babanı çöktü, bir dakika. Hemen geliyorum, bekleyin. Tamam arkadaşlar, geldim. Şimdi bakın taba basınca biri gözükmüyor şu an. Tab, bakın chat de boşalmış. Şu an tabta biri gözükmüyor. Ya, acaba gerçekten gitti mi? Ağzına sıçayım, geldi. Ve oyuna girdi. Bakın girdiğiniz gibi bakın tab gözükmeye başlıyor. Şu an bir de bu tek oyunculu bir dünya. Düşünsenize. Şimdi tekrardan bir şey yazacak bana. Ve ses çıkaracak. Abi hiç sevmediğim bir ses. Yanımda bir portal değil. Kırık portal. Ama bu nasıl portal oğlum? Bozuk portal bu. Ananı. Çakmak. İki obsidyen. Güzel. Gel bak seni şöyle patlatırım. Vallahi benden hiçbir şey belli olmaz. Şöyle kıramıyorum. Gel yakacağım mı? Sen şuna gelebiliyor musun? Tamam. Magma geliyor mu? Değil. Şimdi madene çıkalım. Maden varsa. Taşa geçelim. Tamam. Şu anda biri var. Ama bir şey gözükmüyor. O ne lan? Köy. Köy varmış maden yerine. Köye gidelim. Burada koyunlar var. Ne yapıyorsunuz? Öldürelim. Yemek alırız. Çok güzel. Evet, hala daha oyundan çıkmadık. Ben aktif olunca giriyor yavşak. Siyahsınız lan bir tanesi. Siyah çünkü bunlar. Çünkü ekrana bakarsan arkadaşlar bakın benim ekranım normal özel karakterim. Bir de siyah var ekranda. Yani bu siyah biri. Kim olabilir? Null olabilir belki. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Neredeyim ben? Öldüm. O neydi? Ne alaka? Nereye ışınlanmıştım ben? Yatağa tıkladım ve düşünsenize. Ya yatak aslında kırmaya başlamadım. Yani sol tık ve sağ tık yaparsam nereye ışınlandım az önce? Nether'dan portal sesi çıktı. Onu duydunuz mu bilmiyorum ama. Şey nerede ya? Ben şimdi nereden bulacağım köyü? O portalı bulacağım. Şuradan gitmiştim.
Arkamda foto falan yoktu. O ne? Arkamda arkamda. Yok, o da değilmiş. Daha iyi gördüm onu. Şurada. Kodumun yapıyor. Senin arkadaşları nerede? Şu an bir şey yok değil mi? Hangi evde o ya? Şu ev ya da bu evde. Şurada bir sandık var, bekleyin. Bunlar şeyler. Alalım yine, belki işimize yarar. Tekrar gideyim mi? Yok, ilk başta eşyalarımı alayım. Hangi evde o? İlk başta gördüğüm ev. Şu muydu? İlk başta gördüğüm ev buydu ya da buydu. Pusula var lan. Tamam. Büyük ihtimal ilk gördüğüm ev şuydu. Ben ya şuna ya da onun bir arkasındaki eve gittim. Ve şuradan gelmiştim hatta. Şu ev bak, kapısı açık gördüm. Ama burada değil. Bakın gördünüz mü? Ölüyorum bir dakika. Ölüyorum, gene ölüyorum. Ya buradan çıkma yeri yok mu? Duvarın içinde sıkışıyorum. Başka? O zaman bekleyin, başka bir yatak bulalım. Oraya doğru gidip hemen geliyorum arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, geldim, şu an hemen önümde. Tapta. Hala daha kodumun osuru duruyor. Yeni bir yerden izlediği falan da yok. Burada bir var mıydı burada? Burada var. Girelim. Buralar neresi? Öldüm zaten direkt ya. O biyom neydi onu göremedim arkadaşlar. Bekleyin oraya doğru tek. Arkadaşlar az önce gene oyun çökmüştü. Şimdi tekrardan giriyorum. Oyun çöktü. Ölürken oyun çöktü burada. Bunu fark ettim. Ne oluyor lan? Lan bu ne, ne oluyor? Ben bu mesajım var ya bak gene silindi bu arada mesajlar. Az önceki neydi? Yapraklar nerede? Ne oluyor lan?
Abi o neydi bir dakika. O neydi? Gene oyuna girdi. Ben seni öldürürüm. Umarım ben seni öldürürüm. Şu anda gene TNT yağmurunda kaldım, öldüm. Ne oluyor oğlum? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Nereden geliyorsunuz siz? Ya ne oluyor? Az önce yapraklar oha uçuyor. Ölüm, bu ne? Sen kimsin? Ya bir dakika, ne oluyor? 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 Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Bir yere doğru kaçmam gerekiyor. Şuraya doğru kaçacağım. Vurma. Aa, bitin artık ya. Bitti. Havadan TNT geliyor. Yapraklar yok oldu. Az önce bir biyoma ışınlandı. Önüme gelen o fotoğraf da neyin nesiydi? Altıma sıçıyorum arkadaşlar. Şu anda öyle bir altıma sıçıyorum ki. Tekrardan köye gideceğim. Şu anda bakın hala da gece ve uyuyamıyorum. Uyuduğum an beni bir yere doğru ışınlıyor. Az önce ölmeden önce gördünüz yukarıdan aşağı atılmıştım. O biyomda. Orada üstten bir ok oluyordu. Az önce gene TNT falan oldu. Önüme gelen o fotoğraf. Burada şu anda bir şey yapamıyorum değil mi? Ya atlar beni izliyor. Sensin değil mi lan? Herkes beni izliyor. Farkında mısınız? Baksanıza atların her biri şu anda beni izliyor. Sensin lan. Hepsi beni izliyor lan bu. Fark ettiniz mi? Kaçmadı az önce benden. Hepsi beni izliyor. Hepsi beni izliyor. Fark ananı. Bu da beni izliyor. Arkadaşlar herkes beni izliyor. Baksana saldırmıyor. Saldırmıyor, saldırmıyor. Adam ben onun yanına gelmediğim sürece saldırmıyor. Bakmayın bana, korkuyorum. Geç siktir et, uyu o zaman. Bakmayın bana. Geliyor bu sefer. Tamam. Geçti ses gidince. Ses gidince anlaşılıyor. Hepsi az önce beni izliyordu. Fark ettiniz mi? Hepsi gözleri benim üstümdeydi.
Buradan atlarsam ölür müyüm? Yarım canım kalan falan kalır. Çok güzel fake attım. Sabah oluyor, gelmeye bak. Az önce vurmama rağmen bir bok yapmadı ve hepsi bana bakınca, yanına yaklaştıklarınca aşağı doğru baktı. Gel lan, gel lan teke. Bakın bu kaçıyor, görüyor musunuz? Az önce ben ona vurduğumda kaçmamıştı. Öyle artık be. Çık şuradan. Hala da benim sunucumdasın. Ve bana neler yaşatıyorsun? Benim sadece istediğim bir tane survival videosu çekmekti. Başıma gelenlere bak. Gel beni izle. Ekranımı fotoğraflar çıkart. Sen çıksana ya. Bana doğru gelsene. Görüyor musun beni? Gel bana doğru. Gelsene, gel gel gel. Şimdi bakın, bana fark ederseniz kimse bakmıyor. Az önce herkes bana bakıyordu. Bunu fark etmemiz iyi oldu. Allah'tan şu anda atmıyor. O mesaj geldikten sonra arkadaşlar çok korkutucuydu ya. Vallahi çektiğim en korkunç videolardan biri, en çok korktuğum videolardan bir tanesiydi. Belki hissettirmesem de ama cidden çok korktum. Yine öldüm, unuttum. Bakın şu anda şeyler de yok, yapraklar da yok. Burada az önce 1000 tane TNT patlamasına rağmen hiçbir şey olmadı. Sadece bana bir şey oldu. Yani hepsi aslında ne? Bu kodumun yavşağı mı yapıyor? Tek oyunculu dünyama girip bunları nasıl yapabiliyorsun? Senin yetkin mi var? Yavşak, sen nasıl benim şeyime giriyorsun? Sen Bobby 1545 misin? Ben devam edemem yani. Enderman mu? Gözlerine bakayım ben bunun. Buradan fark eder mi bunu? Bu sürümde Enderman'ın gözüne bakınca böyle oldu. Yoksa bekleyin, suya girelim. Şurada sular var. Sulardan bana zarar veremem. Ya nereye gitti? Yanına yaklaşıyordum.
Siktir git de dünyadan ya. Ne güzel survival çekecektik. Korku videosu oldu resmen. Nerede o? Enderman. Neyse. Arkadaşlar. O biyomu bulacağım. İlk başta o biyoma gideceğim. Her şeyden önce. Geri zekalılar. Hayır ya. Ya hayır ya. Gene aynısı oldu. Bak, bakın bakın, görüyor musunuz? Bakın vuracağım, bakın şimdi kaçmayacak. Bakın kafasını yiyor. Çok korkutucu bir şey ya. Sonra biz öyle bir ses çıkarıyor ki. Arkada bir şeyler fısıldıyor. Baksanıza arkadaşlar, vurunca kaçmıyorlar. İşte korkutucu, bunu korkutan ya bu ya. Yanına yaklaşıyorum, kafalarını yiyorlar. Niye bana kafanı yiyorsun? İşte şu anda bir şey oldu ama şimşekler çakışıyor. Ne oluyor? Bir şey veriyor, bir dakika. Sistem internal server tick error. Server error veriyor. Bir şey oluyor. Arkadaki sese bak. Bu ne oğlum? Bu nasıl blok? Burada az önce şey... O ses neydi? O sesle havadan biri düştü. Deme sesi yani duymuşsun. Kol dayanamadım. Ya siktir git be. Takas yapıyor mu? Hep takas yapıyor falan. Gel lan. Kaçma, gel buraya. Hoe. Senin yüzünden gördüm. Örs sesiydi o ya. Yemek sesi ne alaka? Örs git be. Şimdiki su sesini duydunuz mu? Ya bir dakika arkadaşlar, benim beynim yandı. Bu video burada bitsin arkadaşlar. Görüşürüz ben.